Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Lezzeti dillere destan olmuş muhteşem bir poğaça tarifi paylaştım. Susamlı poğaça tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Asla pişman olmayacaksınız. 4 tane tepsi yaptım bugün. Bu da 5. tepsi. Sizler için detaylı bir video hazırlamak istedim. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ve yarım su bardağı ayçiçek yağını bir kaseye aldım ve hepsini güzelce karıştırdım. Yarım su bardağı ılık tereyağını ilave ettim. Tereyağı mutlaka ılık olması gerekiyor. 2 yemek kaşığı dolusu şeker, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, yarım paket yaş maya kullandım. Eğer evinizde yaş maya yoksa bir paket yani 10 gram kuru maya kullanabilirsiniz. Unların tamamını ilave ettim. Toplamda 5 bardak un kullandım ama lütfen 4,5 bardaktan sonra kontrollü olalım. Çok katı bir hamurumuzun olmaması gerekiyor. Çok da görmüş olduğunuz kıvamdan daha da cıvık bir hamur olmasın. Bu ayar çok iyidir. Lütfen 4,5 bardaktan sonra kontrollü olalım. Biliyorsunuz ben bütün tariflerimde standart 200 milim bardak kullanıyorum. Eğer aklınızda kalan bir soru varsa lütfen bana yazın. Yine açıklamalar kısmına bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Poğaça hamurunu çok fazla yoğurmanıza gerek yoktur. Sadece 1 veya 2 dakika boyunca yoğurmanız yeterlidir. 1,5 veya 2 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Ele yapışan bir hamurdu. Üstüne hemen streçle sarıp yaklaşık olarak 35 dakika boyunca dinlendireceğim ama yine üstüne bir kalın örtü daha örteceğim. Şu an havalar çok soğuk çünkü. Sizler de mutlaka örtün. Hamur mayalanırken ben de hemen peynir hazırlayacağım. İsterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz ama çeçil peynirini ben çok seviyorum bu poğaçada. Tavsiye ederim. Toplamda 100 gram kullanacağım. İsterseniz tabii ki de sade de yapabilirsiniz. İsteğe bağlıdır. Üzeri için kavrulmuş susam ve pekmez suyu kullanacağım. Göz kararı susam ayarlayabilirsiniz ama mutlaka kavrulmuş olsun, daha da lezzetli oluyor. Ortalama 2 yemek kaşığı pekmez, 4-5 yemek kaşığı da su ilavesi yaptım. Biraz sonra pekmezin oranını daha da net göreceksiniz. Çok açık olması gerekiyor, ince olması gerekiyor ki çok fazla üstüne susam yapışmasın diye. Biraz sonra detaylı bir şekilde kıvamını göreceksiniz.
Aradan 40-45 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi birazcık karıştırıyorum ki havasını dağıtmak için ve toplamda 20 eşit bezeye ayırıyorum. İsterseniz çok pratik bir şekilde böyle bezelere ayırabilirsiniz. Mandalina büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Veya isterseniz hamurun tamamını tezgaha alıp buradan 20 eşit bezeye de ayırabilirsiniz kolaylıkla. İçinde yağ olduğu için tezgaha çok zor yapışır. Eğer yapışırsa da az miktarda un kullanabilirsiniz. Toplam 20 eşit bezeye ayırdım. Şimdi hemen içlerine çeçil peyniri koyacağım. Dediğim gibi isterseniz sade de bu poğaçaları pişirebilirsiniz ama bu peynir gerçekten de çok lezzetli oluyor. Sizlere tavsiye ederim. Çok fazla çeçil peyniri koymuyorum. Hemen bir miktar koydum ve tekrardan yuvarlama işlemi yapıyorum. Pürüzsüz tarafını hemen alta koyuyorum. Dikiş taraf üstte olacak. Ardından içine bir miktar çeçil peyniri koydum ve tekrardan kapatıyorum.
Önce pekmeze, ardından da susama batırıyorum. Gerçekten de çok lezzetli bir poğaça. Hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Bugün 4 tane tepsi yaptım. Bu 5. tepsidir. Bunu kendimiz için yapıyorum. Diğerlerini de aşevine gönderdim. Gerçekten de yiyen herkes çok beğeniyor. Standart bir tarifimdir. Sizi asla yanıltmayacaktır. Ölçülerine kesinlikle uyun lütfen. Bu ölçüler tam ölçülerdir. Çünkü açıklamalar kısmına da bu ölçülerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Bir bıçak yardımıyla hemen poğaçaların üstüne çizikler atıyorum ama çizikler lütfen çok derin olmasın. Çizik attıktan sonra ellerimle hafifçe bası uygulayarak görmüş olduğunuz gibi birazcık ezdim. Şimdi üstünü kalın bir örtüyle örteceğim. Ortalama 15 dakika boyunca dinlendireceğim. Bu çok önemlidir. 15 veya 25 dakika, en fazla 25 dakika. Bu süreçler yeterli olacaktır. Ardından hemen fırına vereceğim. Ve artık poğaçalar fırından çıktı. Şu anda ellerim yanmasına rağmen sizlere içini göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten de çok lezzetli. Çeçil peyniri bu poğaçaya çok güzel yakışıyor. Çok da fazla çeçil peyniri de kullanmadık zaten. Lütfen deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Şimdi hemen bir tanesini açıp bir tanesini daha açıp göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Hemen sıcak servis yapmanızı tavsiye ederim.
Eğer kalırsa da tabii ki de ısıtıp da servis edebilirsiniz. Sade bir şekilde de yiyebilirsiniz. Her şekilde muhteşem bir poğaçadır. Sizi asla yanıltmayacaktır. Garantili bir tariftir. Bu poğaçanın zaten lezzetsiz olması imkansız. Çünkü hamurunu çok güzel bir şekilde ayarladım. Kesinlikle kıvamı çok güzel. Daha fazla sert olursa eğer poğaçalar kesinlikle lezzetli olmaz. Daha da yumuşak olmasına gerek yok. Vermiş olduğum ayar çok güzeldir. Güvenle deneyebilirsiniz. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu poğaça tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.